Ben sana tapıyordum be. Sana dokunurken elim titriyordu lan benim. Seni bir kere daha öpebilmek için ben her şeyi feda ederdim lan. Sen benim hiçbir şeyimsin artık kızım.
Yalan söyleme işte oğlum. Seni tanıyorum oğlum. Sen en yakın arkadaşını kavgaya yalnız başına göndermezsin. Sen öldürdün Zafer'in kardeşini.
Müjdemi isterim. Nur topu gibi bir kan davan oldu. Şu kalorifer peteğiyle öldürdüğün adamın abisi hastaneden kaçmış.
Rüzgar, Dağhan'ın kardeşi.
Hoş geldiniz.
Çok memnun oldum. Dağhan senden çok bahsetti delikanlı.
Öyle mi?
Baba.
Gaddar yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.